Rodos heykeli antik dünyanın 7 harikasından biriydi. Yunan tanrısı Helios'u temsil ediyordu ve Makedonyalı komutan Demetrius'un uzun süren Rodos kuşatmasına karşı kazanılan zafer onuruna Tanrı'ya teşekkür etmek için inşa edildi. Hiç kimse heykelin kalıntılarını kullanmadığı veya yeniden inşa etmeye çalışmadığı için bronzdan yapılmış olan heykelin kırık parçaları yaklaşık 800 yıl orada kaldı. Tüm bu yıllar boyunca bazı turistler siteyi ziyaret etti. Ancak daha sonra 654 yılında Arap tüccarlar adaya geldiler ve kırık bronz parçalarını alıp ticarete başladılar. Metal hurdalar ticaret pazarlarına getirilip satıldı. Ne yazık ki zaferi ve birliği simgeleyen devasa ve uzun Rodos heykeli yalnızca metal hurdaları için ticaret pazarında sona erdi. Ancak bugünlerde artık bulunmayan kalıntılarıyla birlikte heykelin yıkılmasına rağmen kesin olan bir şey var: bu eşsiz antik sanat eseri gerçek bir deha ürünü olmaya devam edecek. Rodos heykeli, Akdeniz'deki Yunanistan'ın 12 adalarının en büyüğü olan Rodos adasındaydı. Son araştırmalar ya Mandraki limanının doğu burnunda ya da daha iç kısımlarda dikildiğini gösteriyor. Eski dünya harikası ortadan kaybolmasına rağmen New York'taki ünlü eseri Özgürlük Anıtı ile tanınan Fransız heykeltıraş Auguste Bartholdi gibi modern sanatçılara ilham verdi. Bugün heykel, dünyanın 7 harikasından biri ve bir sanat ve mühendislik şaheseri olarak kabul edilmektedir. Hiçbir antik yazar söylemeye zahmet etmediği için heykelin tam yeri bilinmiyor. Ancak limanın doğu tarafı en olası yer. Rodos heykeli 34 metre yüksekliğindeydi ve 15 metre yüksekliğindeki tabanın üzerinde duruyordu. Güneş tanrısı Helios, Demetrius'un savaş makinelerinden toplanan bronz kullanılarak oyulmuştu. Helios'un bu taşlı heykeli çıplaktı ve sol eli bir saat tutuyordu. Sağ eli limanı korurken güneş ışınlarından koruyormuş gibi gözlerini kapatarak yüzü göğe çevriliydi. Antik dünyanın 7 harikası arasında yer almasını sağlayan sadece Rodos heykelinin büyüklüğü değildi. Aslında onu diğer harikalarla birlikte oraya koyan, bir tanrının bu canavarca kopyasını oluşturmak için kullanılan tekniklerdi. Heykeltıraş Chares, heykelin ayakta durmasına ve aynı anda desteklenmesine yardımcı olmak için demir kirişler ve çerçeveler kullandı. Heykelin inşası sırasında Chares'in başlıca endişeleri yer, görünürlük ve heykelin yere güvenli bir şekilde tutturulabilmesi için yeterince güçlü ve sağlam olması gereken temeliydi.
Yapıda Demetrius'un kullandığı savaş makinelerinden toplanan bronzlar kullanıldı. Kuşatma kuleleri iskele görevi gördü. Rodos heykeli tamamlandığında yaklaşık 33 metre yüksekliğindeydi ve bu onu antik dünyanın en büyük heykellerinden biri haline getiriyordu. Romalı tarihçi Yaşlı Plinius, çok az insan kollarını baş parmağının etrafında birleştirebilir diye yazdı. İnsanlar heykelin sonsuza kadar ayakta kalacağını düşündüler. Helenistik çağın kendisi gibi heykelin ömrü de kısaydı. Devasa büyüklükte olan heykel, İskender'in imparatorluğu gibi parçalara ayrılacak ve sonraki kültürler tarafından ele geçirilecekti. Kültürü yansıtan sadece bir sanat eseri varsa o da Rodos heykeli ve onun talihsiz kaderiydi.